Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Niye konuşmuyor?
Bu benim Minecraft videom. İlk önce ağaç kesmem gerekiyor. Hmm, bu köyde doğdum şansa. Bu köyde doğdum şimdi şansıma. Şimdi şurada ağaçlar var, onları kesip odun elde etmem gerekiyor. Tamam, şimdi birkaç tane ağaç keseceğiz. altmış yeter yani. Şimdi ilk olarak ev yapacak vaktim yok şu an. Köyler evlerine gidiyor. O yüzden öylesine bir eve girip e, neyse şey, şey yaptık diyelim. Bir dakika. Ay, oyunu bozdum. Ay, ne oyunu bozması. Kapıyı açtım yanlışlıkla. Üzgünüm, burada ben yatacağım. Şanssız günü. Ya ne oluyor? Adam benim içime yattı. Biraz önce ne oldu burada ya? Neyse. Karnım acıkmasına karşı şuradan birazcık patates alalım. Araya dikkat. Gelir. Bunlar daha olgunlaşmamış.
Ben çok sevindim biliyor musun?
Ee, buradan belki bir köylüyle kendi hasatlarını bir şeyle değiştirebilirim. Haha. Tamam.
Öyle
Zaten mantıklı bir şey.
Sanki demek herhalde.
Ay.
Aslında öyle değildir.
Biraz saman balyası alalım.
Ben çok isterim. Senin bir sarılmak
Hmm. Kapıdan girmek uzun sürüyor.
Bir defa sarılmak.
Köyde o kadar çok saman bayisi var ki yani. Şöyle on tane falan alsan bir stekten fazla saman elde edersin. Bu arada Minecraft'ta çok iyi bilmeyenler için diyorum. Bir stek altmış dört tane. O işte oyundaki mesela hangi şeydense altmış dört tane olunca bir stek oluyor. otuz iki tane olana da yarım stek yani buçuk stek işte onun gibi bir şey. Şimdi
Müdür bey kaçağı bulmaya çalışıyormuş.
bazı köylerin takas steklerine bakıyorum. Zombi sesi miydi? Yoksa bana mı öyle geldi? Ah. Diye bir ses geldiğinden emindim. Yoksa ee, belki burada bir boğulmuş vardır. Biraz acıkmışım. Şöyle biraz patates çok yormuyor. Burada bu tam normal Minecraft sayılmaz. Çünkü daha tam o kadar işte param vardı. Neyse. Büyük olasılıkla burayı keseceğim. Orada ne oluyor ya? Köylü zıplayıp duruyor. Köylü sanki şurada sadece zıplıyordu ya. Ee, köylü nerede? Ya. Ya ne oldu ki? Köylü gördüğümden emindim. Sanırım ben girdiğimde o da orada çıktı.
Güzel bir çocuk değil mi?
Aha, bir demirci. İşte en çok ihtiyacım olan şey.
Anabat şeyiyle uğraşırken ben de buradan gizlice eşyalarımı çalayım.
Ne demek efendim? Keşke bundan daha fazlası gelse.
Ağaçları da almak önemli. Şimdi bunları giyelim. Bize de lazım ama yani.
Nana çukuru var.
Aa, unutuyordum. En önemli şeyi yapmadık. Birazcık da sopa alayım. Sonuçta crafting table önemli.
Aceleli var. Genel seçimden önce bitirmek istiyorlar bu işi.
Sopalar da belki yani şeyim kırılır.
İtiraf geçtiğini iş.
Elimde işte ne varsa ondan
Yalandan bir temiz.
daha demir olmuşsa. Çünkü bu sadece şeyden aldım demirler.
Bunlar nasıl tabii.
Birazdan da bunlar da olmayacak.
Hasan.
O da iyi.
Peki Zeynep?
O da iyi baba, hepsi iyi.
Ee, Yaramaz Rıza? E, kimsem yok dedi. Yok. Baba var, oğlan var.
Şimdi bunları teker teker
elli kişi saydın ama. elli değil, sekiz. Oyunda.
çevireceğim. Zaten ekmek dışında bir şey yapılmıyor benim bildiğim bunlarda.
La koyunlar ikisini de mi koydu? Hepsine değil ama. Başka ne var peki? Sütlü var, kahveli var. Diğerleri niye öyle değil? E çünkü bir tane süt gibi renginde, diğerinde kahveli kahveli lekeleri var. <laughs> Oğlum babanla nasıl?
Evet. Tamam, bütün ekmeklerimizi yaptık. Şimdi envanter düzeni yapalım. Şu sopayı buraya koyalım.
Başın sağ olsun.
Hmm, böyle iyi gibi gözüküyor.
Nenem melek oldu.
Şimdi bu köylü niye yeşil giyinmiş? Neyse. Zaten bazen öyle köylüler oluyor. Zaten bazen öyle köylüler oluyor. Sesim çıkmadı. İşte büyük olasılıkla o yüzden söylüyorum. Aha, patates.
Şöyle camdan bakmaya çalışmak da incele alıyor. Neyse. Konumuza dönelim. Şimdi öylesine kapılar gezeceğim. Belki sandıklayı bulurum diye.
Evet komutanım. Her gün saat on altıda.
Neyse.
Kapıköy'de kimde gördüm?
Şimdi demirciden de şeyler aldık.
Ayrıklarda orayı
Belki ikinci bir demirci vardır. Hani öyle oluyor ya. Bunu kesmemem gerekiyor. Çünkü kesmeye çalışsam sonunu getireceğini biliyorum.
anlaştıklarını aynı
Bir şey deneyeceğim. Hep yapıyorlar ama tabii ki de zıplayamam. Şuradan bir tane zıplayacağım. Bak camdan eşyaları alıyorlar ya. Köylüler anlamasın. Ben şuradan sıvışayım. Çevresine giriyormuşum gibi yapayım. Ama neyse. Ya niye hepiniz toplandınız? Hayırdır, bir şey mi var? Benden bir şey için şüpheleniyorsanız. Ben bir şey yapmadım. Şuradan kaçayım en iyisi ben.
Emredersiniz komutanım.
Vuracak bence.
Ee, ikinci demirciyi buldum.
Serap
Buradaki eşyaları da alalım.
şey
Ödünç alalım. Kesinlikle ödünç alıyoruz.
Ne oluyor?
Evet, şuraya yedek şeyleri koydum. Obsidyenler. Aa, işte bu iyi.
Bunun çocuğu mu ölmüştü?
Hmm.
Bu vuracak bence bunu.
Bunun suçu yok.
Yok ama şahit. Şahit ortadan kaldıracak. Amacı deli adam asmak.
Olaya şahit olmuşsun. Evet komutanım.
Şimdi
Bildiklerini o deliği kurtarabilirmiş.
bu buna bir takas yapalım zırhçı.
Bence de konuşmasın diye.
Yok, kömürümüz yok. Acıkmaya başladım. Durun. Yapayım.
Öldürmedi.
Artık açlık barlarını anladım. Bu arada arkadaşlar bu oyun Crafting and Building. Şimdi Minecraft'ı nedense açmadım. Minecraft'ta şimdilik. Minecraft'ı şey yapmadım da tamamen parayı yüklemedim. PlayStation'a yüklediğim için. A P K vardı. O yüzden Crafting and Building kullanmak daha iyi dedim. Aynı sayılır. Orijinal tekstürleri açtım. Evet. Orijinal tekstürleri açtım işte. Bu sayede.
Her şeyi öğrenmiş.
O yüzden tekstürler açtığım için böyle normal Minecraft gibi gözüküyor.
Konuşurlarken de çocuk kaçmaya kalkmış. Komutan da vurmuş.
Şimdi yatak bulamadım.
Görmüş Hafız abi. Adam kafana takmış Memo'yu.
Bunu yattım olarak kabul edin, tamam mı?
Nasıl hikaye böyle ya?
Normalde böyle yapmazdım ama şimdi dışarı çıkıp aniden bir zombiyle karşılaşıp sonra ölüp tekrardan doğmak falan öyle şeylerin olmasını hiç sevmiyorum.
Kim soruşturacak?
Ya yine acıkmışım. Orada ekmeklerimi yiyorum çünkü ekmekler önemli. Yani.
Memo. Gel buraya.
Evet, bu sıra öylesine bastım.
Oğlum kalksana.
Aha, yumurta. Yumurta.
Baba geldi.
Bir an sanki köylü alacak gibi koştum. Bilin bakalım ne yapacağım. Buradaki boş bir yeri alıp bir dakika hemen geliyorum.
Onun adı ne?
Babanı göreceğiz halacığım.
Bunu gerçek hayatta uygulamayın.
Tabii tabii bir sürü arkadaşı var. Ne zaman istersen gelip görebilirsin babacığım.
Hmm, tamam.
Gel.
Hmm. Denemiştim.
Ova yemek yemiyor.
Buranın yakındaki bir evi almalıyım.
Üstüne giden zayıf kalmış.
Bu ev mi?
Midenin bir var ama Allah'ın yok.
Yoksa
Babana da gitti. E, kim bakacak ovaya?
bu ev mi? Bu ev daha güzel.
Mükemmel şimdi ben çok iyi bakıyorum havaya. Gözün arkada kalmasın.
Şimdi buraya
Evet gideriz. Memo gelecek.
biliyorum tek başıma oynuyorum.
Eve gideceğiz.
Belki bu dünyayı zaten bugün bitirmeyeceğim. Belli başka şeyler yapacağım. O yüzden şey yapacağım.
Ben ovayla gidem mi?
Tabela yapacağım ve kendi evim olduğunu yazacağım.
Az kaldı oğlum. Bir iki gün sabret. Ha. Ben gidip alacağım değil mi ovayı?
Buraya. Eh.
Öğretmen bakacak o zamana kadar ovaya.
Tekstürler burayı değiştirmiyormuş. Neyse.
Arenrewy'nin evi yazacağım. Önceki normal adım Arenrewy iki.
Lingo lingo.
Ama aslında benim yani kullandığım ad Arenrewy.
Babacığım hadi
Sanırım Arenrewy adını kabul etmemişti diye hatırlıyorum. Sayı falan gerekiyordu. Ben de böyle yapmıştım.
Ova ova Memo'nun yavrusu ova. Ova. Yavrular ayrılmaz.
Şimdi bura benim evim olduğu için artık
Ben gizlice alırım onu içeri.
bir evin sandığını bulup içindekileri kırıp yok olmasını bekleyip ondan sonra sandığı almalıyım. Ya da demircilere gidip çaldığım şey şeyler yüzünden boş olan yer boş olan sandığı almalıyım.
Ben melek olmak istemiyorum.
İkinci seçenek daha mantıklı. Kesin arkamdan bir iskelet geliyor. Çünkü sesler duyuyorum. Şaka şaka. İskeletler şu an gelemez. Bir de düşünsenize. Şuradan evin gölgelerinden zıplaya zıplaya iskelet gelip bana ok atıyormuş. Ya da şuradan beni isabet edip. Bir de bu demir golemin etrafta iskelet gibi olan şeyleri ormanın böyle yakınlarında bile olsa yani sesini duyabileceğim yerdekilerini öldürmesi lazım diye biliyorum. Ya da örümceklerin. Benim bildiğim öyle yani. Umarım da o iskelet sesini gerçekten duymamışımdır. Şimdi şu şey biraz önce geldi ya. Hmm, su karıştırma sesi duymuşumdur umarım. Burada bir köylü, yani tüccar köylünün lamasının ipi nedensiz yere kopmuş. Evet, aldık.
Sana şey diyeceğim baba. Birincisi gerçeklerle ilgili.
Gel buraya kedicik, artık sen benim kedim olacaksın.
Peşinde düştüğün güçler var.
Kediler bağlanıyor muydu hatırlamıyorum.
Gidiyorlar.
Ama bir yer şekilde benim olacaksın. Sana balık tutacağım. Ha ha ha. Çok kötü bir gülüş.
Ben az daha ineği bağlayacaktım. Kedi ışınlandı. Ah. Hayır, ışınlanmadı. Ve de kaçamadı da. Aman. Ya sadece yanından geçeceğim kedicik. Tamam tamam ya. Kalmadık senin tatlışlığın. Bir de şuradan
Aydama mı diyor?
iron golemimizi bağlayıp gideriz.
Hmm, demin demin. Taşı koysana anne, ben sana biraz böyle kaşık yeterli.
Ya şaka yaptık.
Niye insan çıkarmıyorlar?
Iron Golem bana saldırmaz değil mi? Şimdi onu bağladık ya. Benim Minecraft bilgisi sıfır.
Adamların planı yok mu?
Gel koyuncuk.
Hepsi biliyor suçu.
Gel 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 gel. Sen ne biçim bir koyunsun? Aklını kullanır mısın rica etsem? Bak. Serbest giriş. Lütfen rica etsem aklını kullanır mısın? Ya neyse, en azından ilk filmlerdeki kadar şapşal değiller. Eskiden yandıklarında suya bile gitmiyorlardı. Neyse. İlla seni buradan böyle şöyle götürmemiz lazım değil mi? Ya sanırım bunlar bir tek bu kapılardan geçmeye şeyler. Geçebiliyorlar. Geçmekten korkmuyorlar. İşte neyse artık. Heh, bağladım. Arenrewy kaçan zil. Bu kadar akıllı olacağını düşünmemiştim. Üzgünüm kedicik. Boşa miyavlama. Hmm. Biraz önce yemeği yedim, gördünüz. Can barı doldu, tekrar gitti ve yemek tekrar geldi sanki.
Acaba şurada bir yerde mavi yatak var mıdır? Mavi yatak bulmaya gidiyorum. Beyaz. Sarı. <laughs> Mavi koyun bulamıyorum. O yüzden ya da mavi boya için bir şey.
Kıza bak, herkes öldü.
Gün batımını izleyelim. Sonra zombiler gelsin.
Bizim tam yedi.
Bizi ısırsın. İskelete dönüşüp zom aman zombiye dönüşelim.
İşte şeyin
Sevgili
Bu benim evim çünkü.
Nevzinin kızının.
Ay çok özür dilerim.
öğretmen apartmana güzelmiş.
Hadi. Bu saatte niye köylü yatar ki? Ben yatamıyorum mesela.
Öğretmenin elinde değil, devletin.
Ne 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 ne.
Yaptılar.
Bazen böyle sohbet açmayı seviyorum. Bu arada biraz önce yaptığım de ne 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 sesi korkutucu bir ses gibi olsun diye yaptım. Sakın bu yatağa yatayım demeyin. Ay ya çömeliyormuşum. Merhaba kedicik. Benim. Şaka şaka. Aa, adam sandık koymayı unutuyordum. Acaba kapıyı kırıp tekrar mı yerleştirsem? Bazı şeylere göre köyler kapıları öyle yapınca giremiyormuş. Onu duvar olarak görüyormuş. Tamamdır. Artık köylü de giremez evime diye düşünüyorum. Obsidyenlerim. Yedek eşyalarım. Ya da dur ya. Obsidyenler kalsın. Şunlar kalsın. Şu et kalsın. Tamam gibi gözüküyor ya. Tabelalar, çubuk.
Haklı Yusuf Ağa. Bu mudur yani bunun çözümü?
İyi.
Odur.
Yani ağaç da kalsın.
Aa.
Mükemmel oldu. Evet.
Anladım.
Şimdi birazcık maden toplamamız gerekiyor. Ama eh, neyse. Sanırım madeni part ikide toplamayı düşünüyorum ben. Hatta sanırım değil, madeni part ikide toplayacağım.
Sizinle görüşmek istiyormuş.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Mevzu acil müdürüm.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.